Ege Üniversitesi'nin duyarlı genç bisikletçileri bu yılda yine Egelilerin göğsünü kabartan bir etkinliğe imza atıyor. Ege Üniversitesi Bisiklet Topluluğu üyesi yirmi dört genç hafta başında İzmir'den yola çıkarak bir haftalık yolculukla Çanakkale'de şehitliklere ulaşmaya hedefliyor. Gençler her gün daha önceden planladıkları mesafeleri büyük bir gayretle geçmeyi sürdürüyor. on yedi Mart Pazar günü yola çıkan kafile günün sonunda Foça'ya ulaşmıştı. İkinci gün olumsuz hava koşulları nedeniyle bisikletleriyle daha az mesafe kat eden topluluk üyeleri ikinci gün Ayvalık'a, üçüncü günün sonundaysa iki yüz elli kilometreyi geride bırakarak Küçükkuyu'ya ulaşmayı başardı. Toplamda beş yüz yetmiş kilometre yol kat edecek olan gençlere yol güzergahında emniyet görevlileri ve trafik polisleri gereken yardım ve desteği vermeyi sürdürüyor. Gençler hafta boyunca sürdürecekleri yolculukları sonunda yirmi iki Mart Cuma günü İzmir'den otobüsle Çanakkale'ye ulaşan ikinci ekiple buluşarak hafta sonu şehitlikleri gezecek.